İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa diyerek Mustafa Kemal Atatürk'e yol arkadaşı olan Dalamanlılar, selam size, sevgi size, muhabbet size olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Benden önceki konuşmacılar kitap fuarı olması sebebiyle kitap üzerine çok güzel konuştular. Kendilerini tebrik ediyorum. Ama biz siyasetçilerin bir özelliği var. Osman Başkanımın da yaptığı gibi. İmama mikrofon verirsen vaaz eder. Hem de kırk beş dakika. Siyasetçiye de mikrofon verirsen siyaset konuşur. Kitap hakikaten çok önemli. Okumak çok önemli. Ama bugün bu ülkede okuyanları, aydınları, demokratik düşünceyi hapse mahkum eden bir zihniyet var. Bu zihniyetin karşısında biz öylesine güçlü olmalıyız ki yazarlarımızı, gazetecilerimizi zindanlara atanlara karşı hep birlikte haykırmalıyız. Zulüm denizinde yüzemez gemi, batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun diye haykırabilmeliyiz. Susmamalıyız. Korkmamalıyız. Çünkü bunu istiyorlar. Susturmak istiyorlar. Ve son günlerde üzerimize öylesine ağır bir saldırıyla, ağızları salya saçarak, öylesine yobaz fikirleriyle geliyorlar ki, susturduklarını zannederek bütün kinlerini, nefretlerini kusuyorlar. Soytarının biri çıkıyor, Hatay Arap'ındır diyor. Ama biz bütün Türkiye'ye haykıramıyoruz. Diyemiyoruz ki muhalefet olarak Hatay Türktür, Türk kalacak. O soytarı sosyal medyada yalnız değildir diye kartlar açılıyor. Yine aynı soytarı diyor ki bin dokuz yüz otuz iki yılında Hatay'ı işgal eden Fransızlar ezanı yasaklamadı diyor. Ezan Allahu Ekber diyerek okundu. Ama bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Hatay Türkiye'ye katılınca ezan yasaklandı diyor. Biz hep birlikte diyemiyoruz ki lan soytarı, Bu ülkede Atatürk ezanı asla yasaklamadı, böyle bir olay olmadı. Ama senin gibi gerici yobazlar Atatürk düşmanlığı sebebiyle gözünüzü kin bürüdü, nefret bürüdü. Hatay yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz otuz dokuzda, yani Atatürk'ün ölümünden sekiz ay sonra Türkiye'ye katılmış olmasına rağmen Atatürk nefretiyle Fransız'ı savunacak kadar alçak oldunuz. Yazıklar olsun size. Biz sustukça konuşmaya başladılar. Her gün biri zırvalıyor. Cübbeli diye bir din bezirganı beş yaşındaki kız çocuklarına bile elimi vermiyorum diyor. Doğru, yirmi beş yaşındakilere neler verdiğini gördük senin. Sen öyle bir adamsın ki, ki nezaketen adam diyorum sana. beş yaşındaki kız çocuğuna elini vermiyorlar ama altı yaşındaki kız çocuğuyla evlenebilecek kadar şerefsizler. Ama biz hala susuyoruz. Neymiş efendim, siyasetçiler konuşmalıymış. Yok öyle bir şey. Ne diyor Nazım? Sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa diyor. Hep birlikte yanacağız, başka yolu yok. Hep birlikte yanacağız ve başaracağız. Yani bugün geldiğimiz noktada ülkenin Diyanet İşleri Başkanı bile laikçi yobazlar diyerek hakaret ediyor hepimize. Bizim maaşımızdan aldığı paralarla, hatta daha ileri gidin, haram dediği içkiden ve kumardan aldığı maaşlarla maaşını alan, adına Ali Erbaş denilen adam, yine nezaketen adam diyorum, diyor ki laikçi yobazlara çok kızdım. Ama biz hep birlikte haykıramıyoruz. Ali Erbaş, laikçi yobaz dediklerin aydınlık, demokrasi, hürriyet, insan hakları savunucularıdır. Sen yobaz arıyorsan Ali Erbaş, aynaya bak, koskoca o çirkin suratını göreceksin. Düştük can derdine, düştük muhalefet kavgasına. Varsa yoksa seçimi niye kaybettik? Seçimi kim kaybettirdi? Kim aday olsa kazanırdı, kim aday olsa kazanamazdı. Biz bununla uğraşırken saraydaki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bıyık altından gülüyor.
Ah diyor, tam istediğim oldu diyor. Şimdi bunları birbirine düşürdüm diyor. Bütün hedefim İstanbul'u almaktı diyor. Bunlar paramparça oldular. Ben İstanbul'u şimdi alır, Kanal İstanbul'u da hayata geçirir. Araplara verdiğim arsa sözünü de yerine getirmiş olurum diyor. Biz seyrediyoruz. Sadece seyrediyoruz. Seyretmekle de kalmıyor. Birbirimizi yerle bir edip imha ediyoruz. Biri çıkıyor diyor ki sağcılar diyor C H P'ye oy vermez. Sağcılar. Abi yapma ya. La solcular sağ verdi de sen niye vermiyorsun C H P'ye? Niye veremedin C H P'ye? Elin tutan neydi? Kim tuttu seni? Bu ülkede biz bu seçime girerken sağcılık solculuk diye girmedik. Senin partin benim partimi döver diye girmedik. Sen benden büyüksün, ben senden küçüksün diyerek girmedik. Kemal Kılıçdaroğlu'nun birleşe birleşe kazanacağız diye kurduğu Halil İbrahim sofrasında kazanmak için bir araya geldik. Ama karşımızda öyle bir güç var ki aynı güç hala devam ediyor. on altı tane bakanını istifa ettirmedi. Devletin bakanlıktaki bütün imkanlarını kullandılar. Şu anda da kullanıyorlar değil mi? Bütün bakanlar Anadolu'yu geziyor şu anda. Bakanlık yapmayan ne kadar adam varsa şu an illeri geziyorlar. Büyük şehirleri almak için Recep Tayyip Erdoğan'a hizmet edip kabullerini gösterebilmek, şükranlarını kabul ettirebilmek için Anadolu'da geziyorlar. Bakanlık yaptıkları yok. Zaten bakan da değiller. Sadece sarayın emir eri bunlar. Saraya hizmet ediyorlar. Başka özellikleri yok. Olsaydı bakanlık yaparlardı. Nasıl bakanlık yaparlardı? Recep Tayyip Erdoğan memura en düşük yirmi iki bin lira vereceğim, aynısını da emekli memura vereceğim dediğinde memura yirmi iki bin lira, sekiz bin lira seyyanen maaş yapılır, zammı yapılırken emekli memuru yok saymazdı bunlar. Bakan olsalardı. Bunlar emekli memurun yüzde yirmi beşle en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lirayla yaşayamayacağını bilmeleri gerekirdi. Ama yok. Ne yaptılar? yedi bin beş yüz liraya öldürdüler. Allah'tan Cumhurbaşkanımız Erdoğan var, olaya müdahale etti. Baktı ki A K P Genel Başkanı Erdoğan emekliyi eziyor, emekli geçinemiyor. Bugün Cumhurbaşkanımız Erdoğan çıktı, emekliyi bu hale kim düşürdü dedi. Emeklinin hakkını vereceğim dedi. Allah razı olsun Cumhurbaşkanı Erdoğan. Zaten başımıza ne geliyorsa bu A K P Genel Başkanı Erdoğan yüzünden geliyor. Şuna bir ders ver artık.
İşte geldiğimiz nokta burası. Bakan olsaydı Cumhurbaşkanı Erdoğan müdahale eder miydi? Etti. Şimdi kitap fuarındayız. Bu memlekette on tane öğrencisine şerefsizce tecavüz eden, adına öğretmen bile denilemeyecek, öğretmenliğin yüz karası bir sapık hapisten tahliye edildi. Bu memlekette Barış Pehlivan, Merdan Yanardağ hapse girdiyse bu memlekette artık bizim sokağa çıkma zamanımız gelmiştir. Bizim birleşme zamanımız gelmiştir. Tekrar söylüyorum. Bu işin partisi falan yok. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın önünde Mustafa Demirkan diye bir adam, ki ne nezaketen adam diyorum, diyor ki Atatürk için zalim ve kafir diyor. Recep Tayyip Erdoğan da orada, A K P Genel Başkanı. Cumhurbaşkanı Erdoğan orada olsaydı müdahale ederdi, Allah var. A K P Genel Başkanı Erdoğan ve Diyanet İşleri Başkanı sadece dinlediler. Bu adamlar bu ülkeyi yönetiyor. Halil Konakçı diye bir adam her gün bize hakaret ediyor. Her gün Cumhuriyete saldırıyor. En son olarak da diyor ki Kemalistler benim kardeşim değildir. Hadi lan, senden kardeş değil, evlat olsan sevilmezsin sen be. Defol git sen, kardeşimiz falan değilsin. Bunları konuşturuyorlar ama biz kendi içimizde kavga vermekle uğraşıyoruz. Yenişim, değişim, dönüşüm. Ben şimdi çıkıyorum diyorum ki abi bunları bırakın. Üç tane C H P vekili burada. yüz yirmi altı tane de mecliste var, yüz yirmi dokuz. Üç de Demokrat Parti milletvekiliyiz, yüz otuz iki. Abi ne yapalım biliyor musunuz? Kongresi yapın. Kongrenizde istediğinizi seçin. Ama biz ne yapalım biliyor musunuz? Deli Dumrul misali motorlu taşıtlar vergisini iki kere alan bu iktidara ve emekliyi yedi bin beş yüz liraya mahkum eden bu iktidara karşı Çankaya'dan Kızılay'a kadar yüz otuz iki milletvekili yürüyelim hep birlikte. Bakalım ne yapacak saraydaki. Akaryakıta bir gecede altı lira zam yapıldığında biz Kızılay Meydanı'nda yüz otuz iki milletvekili kontak kapatalım. Bakalım ne yapacak saraydaki. Millet bizden muhalefet bekliyor. Sayın Başkan az önce dedi. Seçimi kaybettik. Biz seçim kaybetmedik. Biz kazanamadık. Biz kazanamadık. Kaybetmenin ne olduğunu Allah nasip ederse otuz bir Mart'ta A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve Dalaman başta olmak üzere bütün Türkiye'de A K P'lilere göstereceğiz. Kaybetme.
Nasıl oluyormuş? Biz kazandık. Birbirimizi kazandık. Kemal Kılıçdaroğlu. Hani böyle aranızda da vardır. Artık gitsin, değişsin, bıraksın diyorsunuz. Çünkü C H P'li olarak yapacağınız başka bir iş yok. Birbirinizi yemekten başka bir özelliğiniz yok. En iyi işiniz birbirinizi yemek. Arada tüzük kurultayı yaparsınız. Arada yeşil kurultay, sarı kurultay. Yıllardır böyle gittiniz. Kemal Kılıçdaroğlu diye bir insan çıkmış, ülkücüyle devrimciyi, Kürtçüyle Türkçüyü, Aleviyle Sünni'yi, dine inananla dindar olmayanı, zenginle fakiri Halil İbrahim sofrasında elli yıl sonra buluşturmuş, birleşe birleşe kazanacağız demiş ve hakikaten bu ülke barışı, kardeşliği, sevgiyi, güzellikleri yakalamış ama biz siyaset uğruna yıkıyoruz ortalığı. Deniz Gezmiş bin dokuz yüz yetmiş bir yılında idam sehpasına giderken kahrolsun Amerika, yaşasın tam bağımsız Türkiye diyerek kendi sandalyesine tekme vuruyor. Yıl bin dokuz yüz seksen. Ülkücü Mustafa Pehlivanoğlu yedi Ekim bin dokuz yüz seksen tarihinde idam sehpasına giderken kahrolsun Amerika, yaşasın milliyetçi Türkiye, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyerek o da sandalyesine tekme vuruyor. İşte Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki, Deniz Gezmiş de kahrolsun Amerika, tam bağımsız Türkiye dedi. Ülkücüler de kahrolsun Amerika, yaşasın milliyetçi Türkiye diyerek Halil İbrahim sofrasında buluşturdu. Bundan daha büyük kazanım mı var? Bundan daha büyük güzellik mi var? Ama dedim ya, Recep Tayyip Erdoğan'ı sevindireceğiz, güldüreceğiz ya. Kendi içimizde yapabileceğimiz bir tartışmayı, bir kongreyi televizyon ekranlarına taşıdık. Hangi kanala kim çıkarsa çıksın, C H P ne olacak? C H P'nin tartışmaları ne olacak? Ya bırakın kardeşim. Gençler ne olacak? Ne olacak iş bulamayan çocuklar? Recep Tayyip Erdoğan mülakatı kaldıracağım dedi. Hala torpille işe adam alınıyor. Bu gençlerin hakkı ne olacak? Bunları konuşsak ya. Emekli yedi bin beş yüz lirayla nasıl geçinecek? Bunu konuşsak ya. Staj ve çıraklık mağdur olan insanlar var. Söz verdiler, sözler yerine getirilmedi. Bunları anlatsak ya.
Bir günden on yedi yıl sonra emekli olmak zorunda kalan milyonlarca kardeşimiz var. Bunların derdini konuşsak ya. Denklik sınavı sayılmayan yüz on bin tane bu memleketin çocuğu üniversitelere alınmazken Suriyeliler, Afganlılar üniversitelere tek bir Türkçe bilmeden denklikleri sayılıyor. Bunu konuşsak ya. Bu memlekette milyonlarca insan bırakın tatil yapmayı, çocuğuna ekmek götüremiyor. Bunu konuşsak ya. Limon üreticisi iflas ediyor. Buğday üreticisi batıyor. Fındık üreticisi iflas ediyor. Mısır üreticisi iflas ediyor. iflas ediyor. Çünkü mazot otuz sekiz lira oldu. Bunu konuşsak ya. Yo, Recep Tayyip Erdoğan ve yandaş kanalları buna müsaade etmiyor. Kemal Kılıçdaroğlu gitsin. Geçen akşam birisi Çeşme'de bağırıyor oradan. İyi az konuşuyorsun da diyor. Kemal Kılıçdaroğlu istifa etsin demeyecek miyiz? Diyeceksin elbet dedim, diyeceksin. Ama yüreğin yetiyorsa Erdoğan istifa diye bağır da görelim seni dedim. Niye Erdoğan'ın istifasını istemiyoruz? Her sözü yalan. Her yaptığı iş millet aleyhine. Her yaptığı iş devlet aleyhine. Ve iftiradan başka bir şey yapmıyor. Bizi sürekli P K K'lı diye suçladı. Bizi sürekli FETÖ'cü dedi. Şimdi FETÖ'cü ne kadar varsa devlet dairelerine doldurdu, bakan yaptı, bakan yardımcısı yaptı. Ama hala ısrarla seçim bitti. Seçimi kazandığının da farkında değil bu arada. doksan altı gün oldu. Hala seçim çalışması yapıyor. Yerel seçimlere hazırlık yapıyor. Ve dönüyor sürekli bize P K K'lı demeye devam ediyor. P K K meclise girmesin dedik diyor. Dalaman'daki sağ düşünceli milliyetçi arkadaşlarım dedi ki ya P K K meclise girmesin diye biz oyu mecburen vermedik. Pekala P K K meclise nasıl girecekti? H D P ve Yeşil Sol Parti meclise girerse H D P P K K meclise girmiş olacak. Pekala soruyorum. Yeşil Sol Parti meclise girmedi mi? Girdi. Kim soktu? Eğer Yeşil Sol Parti'den kastı P K K ise P K K'yı meclise sokan adamın adı da Recep Tayyip Erdoğan'dır. Barajı yüzde ondan yüzde yediye çekmeseydi bugün mecliste H D P yoktu. Hem kendi oynuyor hem kendi çalıyor. Biz de kenardan seyrediyoruz. Onun için diyorum ki okuyalım, okuyalım ama okuduğumuz kadar da hakkımızı arayalım. Zulme rıza göstermeyelim. Haykıralım. Biz Atatürkçü olmaktan, Türk milliyetçisi olmaktan hiç gocunmadık. Ama biz Kürd'ü de başımız üstünde kardeşimiz dedik. Allah o Kürtlerden razı olsun ki bu seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'na yüzde yetmişin üzerinde destek verdiler. Ama sizin aranızda öyle C H P'liler var ki Kemal Bey diyor niye kazanamadı? Nasıl kazansın oğlum? Belediye başkanlığında yüzde elli iki almışsın. Cumhurbaşkanlığı seçiminde senin ilçende, senin ilinde Recep Tayyip Erdoğan yüzde altmış iki almış. Sen adam olsan önce aynaya döner kendine bakardın be. Sürekli hakaret dili. Bu hakaret dilinin karşısında son söz olarak şunu söylüyorum. Kim P K K'lıysa Allah onun belasını versin. Kim P K K'ya hizmet ediyorsa Allah onun belasını versin. P K K kimin yanındaysa Allah onun da belasını versin. Ama biz Millet İttifakı olarak yanımızda olanı görmekten büyük bir mutluluk duyduk. Halil Konakçı gibi hocalara inadına, Fesli Kadir'in çocuklarına inadına, Cübbeli Ahmet'in çocuklarına inadına Dalaman'dan bir kere daha haykırıyoruz. Biz biriyle beraberiz, doğrudur. Birlikte olduğumuzun adı sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun yolunda gideceğiz. Gençlerimiz onun yolunda gidecek ve inşallah ele geçirdiklerini zannettikleri bu cumhuriyet nasıl on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da bir güneş gibi doğmuş, bin dokuz yüz on dokuzda başlayan o hareket bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla hak ettiği yeri almış, egemenlik kayıtsız şartsız milletin olmuşsa biz yeniden, yeniden Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında Mustafa Kemal, Arkadaş, Kemal Atatürk'ün yol arkadaşları olarak yeniden zafer kazanacağız ve Cumhuriyeti hiç kimseye yedirmeyeceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyor, hepinize teşekkür ediyorum.